Yapacağız.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba Efeciğim. Evet, şimdi biz ne yapıyoruz? Yemek yapıyoruz, değil mi anneciğim?
Yemek yapıyoruz.
Evet, yağımızı dökelim mi anneciğim?
Ya.
Önce yağdan mı başlayalım?
Ya.
Şurada yağ.
Ya mı?
Evet.
Aldım.
Alalım.
Döktüm.
Dökelim.
Oh.
Ocağı yaktın mı ocağını? Çık diye yak, çık.
Ocak.
Aferin sana.
Tok tok tok.
Tok tok tok. Şimdi ne yapıyoruz? Biberimizi kavuralım anneciğim.
Bak.
Şimdi biberimizi koyalım mı anneciğim oraya?
Biberimizi.
Evet. Nerede biberimiz?
Bak işte burada.
Evet. Onu dökelim anneciğim.
Bunu.
Aferin. Azıcık kavuralım.
Azıcık
Katıştıralım böyle. Katıştır. Karıştır anneciğim.
Kaçtım.
Evet. Tuz tök. Yaxşı, tamam.
Sürdüm.
Döktük. Şimdi karıştıralım. Ay yandı yandı. Karıştıralım onu. Karıştır anneciğim. Ay ay ay.
Sürdüm anne.
Evet, karıştır karıştır, yakma. Hı. Havucumuzu dökelim.
<gasps>
Tamam, bir şey olmaz. Havucumuzu dökelim.
Bir tane.
Havuç. Havuç nerede?
Havuç mu?
Evet.
Bakayım.
Evet, onu da dökelim anneciğim.
Oldu.
Onu da kavuralım.
Havuç.
Tencereye koyalım. Aferin. Karıştır anneciğim.
Çok güzel.
Aferin.
Sürdüm anne.
Ay yandın yavaş. Elin yandı. Üfle üfle. Püf, püf, püf yap.
Sürdüm anne.
Evet.
Soğudu.
Şimdi ne yapıyoruz? Tavuğumuzu götürüyoruz. Gıt gıtımız ha nerede?
Tok tok tok.
Tavuk nerede tavuk?
Tavuk mu? Ah, işte burada.
Aferin. Şimdi onu koyalım anneciğim.
Hı?
Kavuralım azıcık. Karıştıralım. Aferin. Aferin. Ay sıcak olur. Elin yanar yavaş.
Çok,
Sıcak. Ay sıcak mı?
çok Ya.
Yağ döktün mü yağ? Evet.
Tuz dökün.
Tuz dök azıcık anneciğim.
O. <laughs> Döktüm anne.
Aferin. Mantar da döktün mü?
Mantar da. Ah.
Hı hı.
İşte burada.
Evet, mantar koyuyoruz arkadaşlar. Çok değişik bir yemek yapacağız.
Tok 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 yapar.
Evet.
Bunu tamir edelim.
Tamir edelim. Neyi tamir ediyorsun?
Bunu tamir edelim.
Evet arkadaşlar. Karıştır anneciğim. Karıştırmazsan yanar.
Oldu. Ne yapayım?
Evet. Yemeğimiz yanar. Anneciğim karıştırır mısın?
Kaçsın tabii.
Karıştır tabii ki. Aha, aferin. Yemeğimiz pişti mi?
İşte.
Aferin. Kapatalım altını. Çık. Çık yapalım. Kapağını da kapatalım. Aferin.
İşte tane.
Şimdi ne yapıyoruz? Burada neyimiz var?
Ocağı açtık, ocağı açtık.
Ocağı kapatalım anneciğim. Marulumuz.
Kapattık. Kapattık anne.
Tamam.
Ah, işte.
Bak burada neyimiz var? Marulumuz, mısırımız var. Ondan salata yapalım mı?
Yapalım anne.
Yapalım.
Oy, bakın.
Evet, bunu ben... Ay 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 sıcak, elim yandı. Şimdi bundan al al.
Hemen.
Salata yapalım anneciğim bundan.
Tamam mı?
Tamir ederim anne.
Tamiri bırak. Salata yapalım.
Tok tok tok.
Evet, salatamızı yapalım.
Yapalım anne.
Evet, yapalım. Şimdi ben de sana dondurma vereceğim. Ay, <laughs> dondurmam kaçtı. Efeciğim, sana dondurma vereceğim Efeciğim.
Burada anne.
Evet.
İşte.
Tamam, dondurmanı da yemeğe katıp yemeğimizi sonlandırdık. Salatamızı da oraya boşalttık.
Burada anne.
<laughs> Bir dahaki tariflerde görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.